Bir zamanlar haritalarda bile bulunmayan küçük bir kasaba vardı. Bu kasabanın tuhaf bir sırrı vardı. Güneş battığında herkes, her şey, insanlar, hayvanlar, lambalar, hatta saatler bile uykuya dalardı. Herkes, bir kişi dışında, 7 yaşındaki Mira. Mira geceleri uyanık kalır, kasabanın sokaklarında sessizce dolaşırdı. Ama bir gariplik daha vardı. Her gece bir şey kayboluyordu. Bazen bir pencere, bazen bir ağaç, bazen de bir anı. Bir gece Mira kasabanın en yüksek tepesine, eski saat kulesine çıktı. Kulede tozlu bir kapı buldu. Üzerinde şunlar yazılıydı: Hatırlayan girsin, unutan dışarıda kalsın. Mira içeri girdiğinde karşısında yaşlı bir adam belirdi. Aslında o zamanın kendisiydi. Zaman şöyle dedi: Kasaban her gece uyuyor. Çünkü insanlar unutmayı seçti. Her gece bir şey kayboluyor. Çünkü hatırlamak istemiyorlar. Ama sen hatırlıyorsun. Bu yüzden buradasın. Zaman Mira'ya eski bir çalar saat verdi. Güneş doğmadan çalarsa kasaba uyanacak. Ama geç kalırsan her şey sonsuza dek unutulacak. Mira koşarak kulenin tepesine çıktı. Ama rüzgar saati elinden aldı. Yere düştü, kırıldı. Tam her şey bitti derken saat çaldı. Sabah olduğunda kasaba ilk kez kendi kendine uyandı. Unutulan şeyler geri geldi. İnsanlar birbirine baktı. Hatıralar, sevgiler, kayıplar. Her şey birer birer geri döndü. Ve Mira artık yalnız değildi. Bu masaldan çıkarılacak ders: Hatırlamak bazen cesaret ister. Ama cesur bir kalp bir kasabayı bile uyandırabilir.